Vekilim T V olarak bugün Rahvan atçılarının Seyrek Arena'daki yarışına katılıyoruz. Pazar demiyoruz, cumartesi demiyoruz. Vekilim T V izleyicileri için her daim nerede yeni bir haber var, nerede yeni bir oluşum var biz oradayız. Peki ben bugün mikrofonu neden elime aldım? Yepyeni bir program başlıyor Vekilim T V'de. Kemal Altan geziyor. Evet, sevgili Kemal yanımda. Kendisini bugün size tanıtacağım. Artık belediyelerle ilgili bir sorununuz mu var? Vatandaşın bir sıkıntısı mı var? Bir şeyi tanıtmak mı istiyorsunuz?
Değerli atçılar,
Turizm sektöründe eksik bir şey mi var?
Tertip Komitesi'nin almış olduğu bir karar gereği bütün yarışlar kura usulü yapılacak.
Aklınıza ne geliyorsa Kemal Altan orada olacak. Kemal Altan geziyor olacak ve Vekilim T V için, sizler için anında oranın nabzını tutacak.
Aynı boyda iki tane at binen arkadaşımız olabilir ama eğer aynı gruba düşerse kesinlikle değiştirilmeyecek.
Sevgili Kemal, aramıza katıldığın için çok mutluyuz. Duygularını alabilir miyim ben senden?
Atını buna göre ayarlamasını, birincisini ona göre ayarlamasını rica ediyoruz.
Çok mutluyum. Böyle bir e, televizyon programında olmaktan çok gururluyum. Sizlerle olmaktan daha kendimi şanslı hissediyorum.
Tertip Komitesi kararıdır.
Ben bunun başlayacağını söyledik.
Çekilen kurallar kesinlikle değişmeyecek.
Bunun fragmanlarını, tanıtımlarını yapmaya başladık.
Evet.
Ve inanılmaz derecede tepkiler aldık. Güzel, olumlu tepkiler.
Evet, taylarda atını yazdırmayan varsa, tay
Şaşırdım açıkçası da, çok da mutlu oldum, gurur duydum. Sen neler söyleyeceksin?
E, aynı şekilde e, her taraftan güzel tepkiler gelmekte.
boyunda yazdırmayan arkadaşım varsa lütfen acele edip taylarınızı yazdırınız.
Böyle bir şeyi yapmakta neden geç kaldınız diye soruyorlar.
Diğer boylarda da küçük orta, büyük orta, baş altı baş, ithal A ve B gruplarında da at
E, biz de sizin sayenizde bu işe başlayıp iyi bir yerlere geleceğimize eminim.
Artık yepyeni programlar Vekilim T V'de olacak.
yazımları devam ediyor. O arkadaşlarımız da atlarını yazdıracaklar.
Buradan sinyalini veriyoruz. Büşra Karancak'la Çat Kapı yakında da Vekilim T V'de sizlerle buluşacak. Bizi izlemeye devam edin. Artık mikrofonu Kemal Altan'a vereceğiz. Bakalım Kemal Altan gezdiğinde objektiflerden sizler için neler yakalayacak.